Vallahi ekibimiz son gaz çalışıyor, dağıtmaya devam ediyor.
Müzik son ses.
Yok, size çekmiyor.
Beni çekiyor, beni. Beni çekiyor.
Bunlara bak.
Çekse ne olacak sanki?
Çekse ne olacak? Çek dayı, milyonlarca insanlara at. İstiyorsan çekebilirim, sıkıntı yok yani.
Kardeşim, Allah sizlere her zaman yardımcı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim abicim.
Ee, bak e, biz biz burada sadece yemek dağıtmıyoruz.
Eyvallah. Emek için de Allah sizden razı olsun. Eyvallah.
Ee, tedavi olmak isteyenleri tedavi olmak isteyenleri tedaviye götürüyoruz. Ee, tedavi olmak ister misin kardeşim?
Ama dokunmaz. Ben nasıl herkese veriyorum.
Yok. Tamam kardeşim.
Heh.
Abi sularımız doldu ya.
Seni tedaviye götürelim mi? İstiyor musun? Ne kullanıyorsun? Hepsinden çoklu. Peki kurtulmak ister misin?
Atacak mısın?
Atmayacağız. Kurtulmak ister misiniz? Seni aradığımız zaman nerede bulacağız? Seni en kısa zamanda bulacağım. Dikkat et, yan, yanacak üzerin. Seni alacağım, tamam mı? Seni tedaviye götüreceğim. Burada bu şekilde olmasın. Abla, kardeşimiz tedavi olmak istiyor.
Bunlar yemekten sonra.